Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Şu anda öyle bir noktadan geçiyoruz ki insanlık olarak İkinci Dünya Harbi'nin hemen öncesinde İngiltere'de Chamberlain başbakan, Fransa'da diğerleri falan, Vichy'ler, Mişiler. Adolf Hitler yükselmiş, Mussolini'yi buraya çekmiş, uzaktaki Japonya'yı şuraya oturtmuş falan. Ve herkes bu yükselen şiddet ve saldırgan yüklü kimlikli şahıslarla bir tür anlaşma yapmaya çalışıyordu. Molotov-Ribbentrop Sözleşmesi budur mesela. Sovyetler Birliği ile Nazi Almanyası Dışişleri Bakanlarının adıyla anılan bir sözleşme yaparak saldırmazlık anlaşması yapmıştır. Molotov-Ribbentrop. Aynı şeyi Neville Chamberlain, İngiltere, Britanya Başbakanı olarak ta Münih'e kadar gidip Münih konferansında Hitler'le Altakke Verküllah, hatta hiç unutmayız işte belgesellerde de var, uçaktan indiğinde kağıdı sallar. Yani ben Hitler'le anlaştım diye. İnsanlık tarihi 80 yıl önce bir gerçeği bize gösteriyor. İşgalci ve saldırgan kimlik taşıyan güçlerle anlaşmak mümkün değildir. Onlarla müzakereleri sürdürmek, onlarla sürekli müzakere etmeye çalışmak ve bu çerçevede de onlarla işte bir yerde anlaşmaya çalışmak bir tek sonuç verir. Saldırganı cesaretlendirir ve güçlendirir. Bugün gerek Ukrayna'da gerekse Orta Doğu'da yaşadığımız gerçek budur. Buna saldır, no pasaran der ya İspanyol komünistleri, hani geçit yok. O çok önemli bir kavramdır no pasaran. Geçit yok. Niye? Çünkü ben buradayım. Hani ben buraya da kırmızı çizgimi koydum. Mevzi burası. Sen buradan geçemezsin. Kime diyor? Faşistlere diyor. Birilerinin bu saldırganlıklara net olarak no pasaran demesi lazım. Bunun birinci muhatabı Amerika Birleşik Devletleri ve bağlantısındaki 3 Avrupa devletidir. Yani İngiltere, Fransa ve Almanya. Bunların karşıdaki adamların anlayacağı dili konuşması gerekiyor. Şu ana kadar bu dil konuşulmadı.
Ukrayna konusunda Rusya'ya karşı yaptırım, yaptırım, 17. paket, 19. paket. Çok da umurunda Putin'in. O zaten 1 milyon adamını ilk günden kaybetmiş. Yani ne olacak? Aynı şey İsrail için de geçerli. Efendim sen bunu yaparsan biz sana bunu yaparız falan. Bundan anlamaz ki. Gazze'ye askeri çıkaracaksın uluslararası kuruluşlar olarak, NATO olarak mesela. Slobodan Milošević bundan anladı. Slobodan Milošević soykırımcıydı. Sırbistan'ın faşisti. Kosova'da ve Bosna Hersek'te inanılmaz bir katliam ve soykırım yapıyordu. Yüz binlerce insanı öldürdü toplama kamplarında. Dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel NATO'yu ve o dönemin Bill Clinton'larını falan ikna etti. NATO geldi, gümbür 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 Belgrad'ı bombaladı. Ne Slobodan Milošević kaldı, ne soykırım kaldı. Budur. Şimdi zannediliyor ki Gazze'de belli bir şey yapılsa, Suriye'de bir anlaşma yapılsa İsrail duracak. Sayın Erdoğan durmayacak. Size kim söylüyorsa bu anlaşmaların, müzakerelerin önemli olduğunu onu unutun. Bakın, Gazze'yi sömürgeci bir kimlik taşıyan bir planla yavaş yavaş tamamen yok ediyorlar. Batı Şeria'yı zaten yok ettiler. Daha adam Rus uçağına bindi, Moskova'ya kaçtı. Ertesi gün İsrail ordusuyla, zaten devrim aşamasında olan bir ülke, ordu kalmamış, bir şey kalmamış, daldı, Heron Dağı'nı geçti, Kuneytra'ya geldi, oradan bilmem ne, nereye kadar geldi? Şam'a 20 kilometre mesafeye kadar bölgeyi kontrol altına aldı. Şimdi Ahmet El Şara New York'taki temaslarında çok üzüldüm. Yahudi Kongresi Başkanı Lauder'le bir araya gelmiş. Babasını tanırdım ben. Buraya çok sık gelip giderdi 90'lı yıllarda. Demek ki oğlu olmuş şimdi. Bunlar Lauder ailesi meşhur kozmetikçiler yani. Bunlar aynı zamanda Suriye Yahudisidirler. O nedenden herhalde daha da güzel görüşmüşler. Ve anladığım kadarıyla İsrail'in nasıl ki Gazze'de talepleri doğrultusunda bir plan yapıldıysa, İsrail'in Suriye'deki talepleri doğrultusunda da benzer bir planın yürürlüğe sokulacağı açık. Adam Gazze için basın toplantısı yapıyor Donald Trump. O arada şeyi sıkıştırıyor. Ben diyor geçmiş dönemimde diyor Kudüs'ün tamamını ve Dağını, Heron Dağı'nı ve tepeleri ilhak ettim diyor İsrail'e. Daha orada söylüyor. Şimdi bundan sonrası neresi? Onun da işareti var. Biliyorsunuz İsrail medyasını yakından takip ediyorum. Uzun uzun size söylememe gerek yok. İsimleri, reklamları da olmasın. Irak'taki Şii milisler. Irak'taki Şii milisler ve İran bağlantısı, Kataib Hizbullah başta olmak üzere birçok milis teşkilatı hedefe oturtulmuş vaziyette. Yapılan tüm yorumlarda Irak'ın Şii toplumunun, ki çoğunluk onlardır biliyorsunuz orada, ve İran'a bağlı olarak yapılandırılmış Şii siyasetinin vurulacağı yönünde çok net açıklamalar gelmeye başladı. Kataib Hizbullah bugün yaptığı açıklamada İsrail'in Irak'a saldırı düzenlemesi halinde Amerika Birleşik Devletleri güçlerini doğrudan hedef alacağı tehdidinde bulundu. Milislerin üst düzey güvenlik liderlerinden Ebu Ali El-Askar yaptığı açıklamada hem ABD hem İsrail uçaklarının Irak hava sahasında aktif olduğunu iddia ederek İsrail saldırısı endişelerini arttırdı. El-Askar, Kataib Hizbullah'ın tepkisinin yalnızca İsrail'e hedef almayacağını, aynı zamanda bölgedeki Amerikan askeri varlığının tamamını hedef alacağını söyledi. Bir diğer Şii grup, Irak'taki İslami direnişin İsrail'i daha fazla tehdit etmek için askeri operasyonlarını arttırması çağrısında da bulundu. Bu ne demek? Bu geliyor gelmekte olan. Peki Amerika ne yapıyor bugün itibariyle? Bugün Irak'ın Şii ve Güney bölgelerinde veya Sünni bölgelerindeki tüm askeri varlığını tasfiye ediyor. Erbil'e çekiliyor, Kürt bölgesine. Niye? Savaşacaksanız kendi askerinizi orada tutar mısınız? Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Sayın Erdoğan, Irak ve Suriye'yi aynı anda parçalayacaklar. Aynı anda. Toprak bütünlüğü falan yok, unutun. Aynı anda her ikisini de üçer devlete bölecekler. Bunu ben bugünden söyleyeyim de. Ya bugün varız, yarın yokuz. Bakarsınız. Hoşça kalın.